Roxy yüzde yüz Müzik Günleri devam ediyor. Şimdi bugün sahne alacak Pelin Çelik'le birlikteyiz. Pelin merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, müzik dolu bir ailede büyüdüğünü söylüyorsun.
Evet.
Bu senin müzikal yaklaşımlarında neyi ateşledi, sonrasında neleri değiştirdi? Biraz bahseder misin bu deneyimden?
Yani her zaman e, müziğin içinde olmak, bu şekilde büyümek, e, müziğin benim hayatımın büyük bir parçası olmasını çok küçük yaşta sağladı diye düşünüyorum. E, yani her zaman hayatımda bir yeri olduğu için büyüdüğüm zaman da o yeri hep korumak, hatta arttırmak, genişletmek istedim. E, bu sebeple belki o müziğin güzelliğini çok erken keşfetmeme e, sebep oldu diyebilirim.
Peki lise yıllarında gitarla daha haşır neşir olduğunu biliyorum ve bugün de çalacağın şarkılarda gitar ağırlıklı eserlerim var.
Evet. Evet.
E, gitarla olan ilişkini bize biraz anlatır mısın? Nasıl gelişti o süreç piyanodan sonra?
Evet, aslında ilk enstrümanım piyanoydu. beş yaşında başladım piyano çalmaya. Sonrasında daha çok rock müzik yaptığım için e, sahnede piyanoyu taşımak e, veya çalıp söylemek veya hareket anlamında daha özgür olmak e, zor oluyordu piyanoyla. Ben de gitar öğrenmek istedim. E, sonra zaten ayrılmaz bir parçam haline geldi ve şu anda neredeyse hiçbir zaman gitarsız sahneye çıkmıyorum.
Peki.
Burada gezgin derler ona, adını sakın ha sorma. Normal görünse de aldanma, adını sakın ha sorma. Hep oturur aynı barda, gözünün içine bakma. Yanına gelse de.
Peki bugüne gelelim. Roxy Müzik Günlerinden beklentilerin neler? Bize nasıl bir set hazırladın bugün?
E, bugün sözü müziği bana ait olan iki şarkıyı hazırladım. Roxy'den beklentim de bu şarkılarımı ve genel anlamda müziğimi, sesimi duyurmama yardımcı olması.
Peki başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Pelin Çelik'le birlikteydik. Şimdi performanslara geçiyoruz.